Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz noktalama işaretlerinden virgül. Virgülün kullanıldığı yerler. 1. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller. Köyde kim çaresiz kalırsa, kimin işi bozulursa İstanbul yolunu tutar. Ömer Seyfettin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cümle arasında virgüller kullanılmış. 2. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Örnek: umduk, bekledik, düşündük. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Cümlesinde gördüğünüz gibi örneklerinde kelimeler arasına virgül kullanılmış. 3. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. Örnek: Sema merdivenlerde ablasının ayak seslerini duyar duymaz koştu cümlesinde burada özneden sonra virgül kullanılmış arkadaşlar. Evet, 4. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur. Örnek: şimdi efendiler müsaade buyurursanız size bir sual sorayım. Atatürk. Bu cümlede gördüğünüz gibi arkadaşlar burada müsaade buyurursanız ara sözdür. Başına ve sonuna virgül kullanılmış. 5. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına konur. Örnek: akşam, yine akşam, yine akşam. Burada gördüğünüz gibi pekiştirmek için tekrarlanan kelimeler arasına virgül kullanılmış arkadaşlar. 6. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. Örnek: Adana'ya yarın gideceğim dedi. Aç karnına sigara içmekle hiç de iyi etmiyorsun dedi. Necati Cumalı. Bu örneklerde görüldüğü gibi arkadaşlar alıntı alınmış ama tırnak içinde belirtilmemiş. O yüzden virgül konmuş cümle sonlarına. Diğer maddemiz 7. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlesinin bitimine konur. Örnek: bu akşam Bolu'ya geliyor musunuz diye sordu. Bakın alıntı yapılmış, konuşma çizgisinden sonra gelmiş ve sonuna virgül kullanılmış arkadaşlar. 8. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Örnek: bahçe kapısını açtı Sermet Bey'e, bu anahtar köşkü de açar dedi. Ömer Seyfettin. Bakın konuşma çizgisi, konuşma çizgisinden önce Sermet Bey'e derken burada virgül kullanılmış arkadaşlar. 9. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul bildiren, hayır, yok, evet, peki, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, öyle, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra konur.
Örnek, peki gideriz. Olur, ben de size katılırım. Hay hay, memnun oluruz. Haydi, geç kalıyoruz. Evet, 40 seneden beri tanışıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, örneklerin hepsinde evet, hayır gibi kelimelerin sonuna buralarda bakın virgüller kullanılmış. Evet, diğer maddemiz 10. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Örnek, ihtiyar adama seslendi cümlesine baktığımızda ihtiyardan sonra virgül kullanıldığı için burada seslenen kişi ihtiyar, yani özne. Ama diğer örneğe baktığımız zaman ihtiyar adama seslendi cümlesine baktığımızda burada gördüğünüz gibi arada virgül yok. Seslenen kişi ihtiyar adama sesleniyor. Yani bir başkası ihtiyar adama sesleniyor anlamı geliyor arkadaşlar. O yüzden bu gibi durumlarda anlam karışıklığını gidermek için araya virgül kullanılır. 11. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Örnek, efendiler, sayın başkan, sevgili kardeşim örneklerinde görüldüğü gibi hep hitap kelimelerinden sonra virgül kullanılmış. Diğer maddemiz 12. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanılır. Örnek 38,6 yani 38 tam onda 6, 0,45 yani 0 tam %45 örneğinde görüldüğü gibi. 13. Metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül konmaz. Örnek, zil çalmadan dışarı çıkmayın. Bu cümlede gördüğünüz gibi zarf fiil eki alan kelime çalmadan kelimesidir ve kendisinden sonra virgül kullanılmamıştır. Uyarı, metin içinde ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra konur. Örnek, sahneye çıkıp dikkat ederek konuş. Bakın burada arkadaşlar iki tane zarf fiil eki alan kelimeler var. Çıkıp ve dikkat ederek. Öyleyse demek ki ard arda iki tane zarf fiil eki almış kelime geliyorsa araya burada gördüğünüz gibi virgül konmuş arkadaşlar. 14. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirlerinden sonra konur. Örneğimize bakıyoruz. Bu adamı dün yolda görmüş cümlesinde bakın burada virgül konduğu için bu artık burada zamir olarak kullanılmış ve öznedir. Alttaki örneğe baktığımız zaman bu adamı dün yolda görmüş cümlesinde bu arada virgül olmadığı için sıfat olarak kullanılmış ve özne gizli öznedir. O gören kişi kim? O. Evet, burada bakın anlam karışıklığını gidermek için demek ki zamirlerden sonra ne yapılıyor arkadaşlar? Virgül konuyor. 15. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde yazar, eser, basım evi ve benzeri maddelerden sonra konur arkadaşlar. Örnek: Falih Rıfkı Atay virgül, Tuna Kıyıları virgül, Remzi Kitabevi virgül, İstanbul virgül, 1938 nokta. Evet, gördüğünüz gibi aynı bu şekilde kullanılmış arkadaşlar.
Yazarın soyadı önce yazılmışsa soyadından sonra da virgül konur. Örnek: Ergin, virgül Muharrem, virgül Dede Korkut kitabı, virgül Ankara, virgül 1958. Uyarı: Metin içinde ve, veya, yahut, ya, ya bağlaçlarından önce de sonra da virgül konmaz. Örnek arkadaşlar, ya kal ya git. Bakın burada ya, ya bağlaçlar kullanılmış ama aralara virgül konmamış arkadaşlar. Uyarı: Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz. Örnek: hem gider hem ağlar. Bakın hem hem tekrarlı kelime ama araya virgül konmamış. Ne kızı verir ne dünürü küstürür. Burada da bakın ne ne tekrarlı kelime ama araya virgül kullanılmamış arkadaşlar. Uyarı: Cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan da, de bağlacından sonra virgül konmaz. Dilimiz de kalbimiz de güzel. Bakın burada dilimiz de kalbimiz de güzel derken de bağlaçları kullanılmış ama araya virgül konmamış arkadaşlar. Uyarı: Metin içinde ınca ince anlamıyla zarf görevinde kullanılan mı mi ekinden sonra virgül konmaz. Örnek: ben aç yattım mı kötü kötü rüyalar görüyorum. Bakın burada mı ınca ince anlamı kattığı için burada mı ekinden sonra virgül konmamış arkadaşlar. Uyarı: Şart ekinden sonra virgül konmaz. Örnek: aklına yatarsa anlaşmayı imzalarsın. Uyarı: Şart ekinden sonra virgül konmaz. Örnek: aklına yatarsa anlaşmayı imzalarsın cümlesine baktığımız zaman burada yatarsa şart ekidir ve gördüğünüz gibi virgül kullanılmamış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.